Evet arkadaşlar, bugün Ram Rami Açık Oto Pazarı'ndayız arkadaşlar. Güzel mi güzel bir araç buldum. Fırsat aracı iki bin on yedi Egea buldum arkadaşlar size. Bu Egea son kasasıdır artık Egea'ların. bir üç arkadaşlar, krediye uygundur. Görüyorsunuz kredi oranlarını falan. Ondan sonra özelliklerini de gösteriyorum arkadaşlar. Fırsat aracı arkadaşlar bu araç. Benden gelenlere de indirim yapacaklar arkadaşlar. Bir depoda yakıt veriyorlar arkadaşlar. Şimdi aracımızın içini de göstereceğiz. Araç çok güzel. Minnos mu minnos aracımız. İçini de gösteriyoruz. Böyle bulamazsınız. dört cam otomatik, bir üç arkadaşlar. Stile modeli, ondan sonra Eco modu, hepsi vardır bu araçlarda arkadaşlar. Bu araçlar kibar araçlardır. Şimdi yanında bir araç daha göstereceğim. Ondan kıyas edeceksiniz arkadaşlar. Aracımız güzeldir arkadaşlar. Şimdi geçeceğiz arkadaşlar. Bekleyin. Öyle bir araç daha getiriyorum. iki bin, iki bin on üç model Linia'dır arkadaşlar. Yeni kasa. Pop pakettir arkadaşlar. dört cam otomatik. üç dört parça bunda da boya vardır. Camları filmli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Krediye uygun arkadaşlar. Bak, kredi, senet hepsini yapıyorlar. elli bin peşinat veriyorsunuz. Bu aracı kredili ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi içini de göstereceğim. Minnos mu minnos, cam filmi, muayenesi yeni, bakımlı araçtır arkadaşlar. İçi de böyle arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Yer Rami Açık Oto Pazarı'nda arkadaşlar. Şimdi bunun da arkasını göstereceğim. Kıyaslamayı siz yaparsınız arkadaşlar. Araçlar birbirinden güzeldir. Sahibi araçlarına bakım yapıyordur çünkü. Bakımsız vermiyor araçlarını. İkisi de ona aittir. Bir Egea, iki de Ninia arkadaşlar. İkisi de ona aittir. Kime aittir? Ufuk abiye aittir bu araçlar. Gelip yerinde görebilirsiniz. Benden gelenlere indirim yapacaklar. TikTok'tan da abone olabilirsiniz.